Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ümit. Biliyorsunuz ki geçtiğimiz günlerde Hitman Absolution'ı bitirmiştik hep birlikte ve hemen ardından da bug videolarını yayınlayacağımdan sizlere bahsetmiştim. Ve şu anda yayınlıyorum. Oyunda inanılmaz şaşırtıcı derecede bug'lar yakaladım. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler diyorum ve sizi videoyla baş başa bırakıyorum.
Evet arkadaşlar, bir bug'u daha keşfettik. Adam aslında iyi eğişiyor, su döküyor ancak gözükmüyor. Gördüğünüz gibi. Bir bug'u daha keşfetmiş olduk.
Hey, how's it going?
Bir dakika, ne oldu o radyoya? Bir dakika, radyo nereye gitti ya? Abi radyo yok. Ses de çıkartmadı radyo lan. Hayda, bir bug'u daha keşfettik arkadaşlar. Radyo kayboldu. Ne ses çıkarttı ne de bir şey yaptı. Bir saniye ya. Evet arkadaşlar, bir bug'u daha keşfettik gördüğünüz gibi. Atıyoruz ancak içinden geçmiyor ama içinden geçmesi gerekiyor. Aha geçti lan. Geçti ve yok. İlginç. Cidden ilginç bir durum.
Yeah, I've seen him somewhere. He's a fucking douchebag.
Harbiden ilginç. Diyeceğim de ha. Ne? Ne? Ya sen nasıl fark ediyorsun beni ya? Abi nasıl fark etti o beni ya? Ya öyle saçmalık mı olur ya? Çık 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 çık. Hayda, nasıl fark etti beni anında gene ya? Lan lan. Hey. Abi adamlar fark etmedi, helikopter fark etti. Adamlar hala da uyuyor ya. Vallahi helal olsun yani, adamlar uyuyor yani.
Ne diyeyim yani?
Who the hell is this guy? He's jumping buildings, dodging helicopter fire?
Bu herif de kim be? Adam binadan binaya atlıyor, helikopter ateşinden kaçıyor.
What's going on here?
Neler oluyor burada?
It's gotta be ex-military. You know, my cousin Anthony.
Asker kökenli olmalı. Biliyorsunuz kuzenim Anthony şey hastalığı olan askeri tedavi ediyor.
He treats combat soldiers with that, what was that? Oh, that PTSD.
Post travmik.
You know, and some of these guys, when they snap, they fucking snap, you know?
O heriflerin bazıları kafayı sırıyorlar. Mı? Tam sıyırıyorlar biliyor musun? Oğlum yeter ulan, sen nasıl bir bug'a giriyorsun ya? Ya adamlar beni fark etmedi bak. Adamlar beni fark etmiyor ama helikopter ateş ediyor ya. Baksana yok böyle ya. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bir bug'ı daha keşfetmiş olduk. Yani bu bug'lar beni çekiyor yani. Ben onları çekiyorum yani. Kara bela gibi çekiyorum yani. Ne diyebilirim ki yani? Adamlar burada el feneriyle beni arıyor. Bilmiyorlar burada olduğumu ama helikopter biliyor. Mükemmel yani. Ne haber? Nasıl gidiyor? Ne haber? Ne haber? Vay, içine girdim lan adamın. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bir bug'ı daha keşfettik. Bakın şimdi. Adamı yürümeden yürütebiliyorum. Mesela şöyle bakın. Bak içine girdim, gördün mü? İçine girdim, içine girdim. Bak içine girdim. Yani bir bug'ı daha keşfettik. O yerdekiler ne öyle ya? Gözükmüyor, bir şey yapmıyor. Bu ne böyle ya? Nasıl bir şey bu böyle? Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bir bug'ı daha keşfettik. Siyah objeler hiçbir şey gözükmüyor. Tamamen oyunun kendi hatası. Hiçbir şekilde gözükmüyor. Gördüğünüz gibi orada şu anda bir de taş parçası var. O da ayrı bir merak konusu. O ne öyle ya?
These girls, the devil takes them to Hawaii.
O ne öyle? Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bir bug'ı daha keşfettik. Hitman'in kafasını görüyorsunuz değil mi? Hitman'in kafası çok garip bir hal aldı böyle. Bakın görüyorsunuz değil mi? Çok garip bir hal aldı. Bir bug'ı daha keşfetmiş bulunmaktayız. Hayırlısı. Polisler var. O ne öyle ya? Bu ne böyle? Aha. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bir bug'ı daha keşfettik. Cidden bug üstüne bug buluyoruz. Cidden çok garip bir hal almaya başladı bu iş. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bir bug'ı daha keşfetmiş bulunmaktayız. Ben bir şey demiyorum artık bu işe. Yani
My friend, strike three. Hey, Chloe?
bu kapı bug'a giriyor, bug'a giriyor bakın.
Yeah, so guess which scumbag douchebag
Kapı kırılmak üzere gibi oluyor bazen. Şimdi anlarız.
fact.
Bak. Hop kırıldı. Gördün mü? Gördünüz mü? Oha aha. O nasıl bir şey öyle ya? Abi nasıl bir kapı yapıyorsunuz ya? Evet arkadaşlar, bir bug'ı daha keşfettik gördüğünüz gibi, ilginç. Evet. Oy yerle bir oldu oy. Bakın şu objeler sürekli değişip duruyor. Bakın farkında mısınız? Bakın. Değişip duruyor bak. Değişti. Değişti. Yine değişti. Şimdi durdu, sabitlendi. İşte bu ya, işte bu. İşte bu ya. İyi de niye puan gelmedi hala? Lan puan gelmedi hala. Yapacağınız bug'ı... Tövbe yarabbi ya. Şimdi iniyor aşağı. Lan. Hala düşmedi, o nasıl oluyor ya? Hay Allah, bu ne ya? O nasıl olmuyor ya? Hala olmuyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir bug'ı daha keşfettik burada şu anda. Çok ilginç bir durum. Abi yok abi, devrilmiyor ya, imkansız. İmkansız ya, imkansız diyorum ya. İmkansız ya, düşmüyor ya, baksana düşmüyor. Yok. Hala düşmüyor, bu ne ya? Şimdi düştü, görüyorsunuz değil mi? Şimdi düştü. Neyse şöyle patlatalım. Evet arkadaşlar, bir bug'ı daha keşfettik gördüğünüz gibi. Orada ateş ediyorum ediyorum ama patlamıyor.